Diyeceğiz. Ancak paylaşım anlayışımızın sorunları paylaşmak, çözümleri paylaşmak, yetkileri paylaşmak, başarıları paylaşmak, etkinlikleri paylaşmak olduğunu hissettireceğiz. Değerli arkadaşlarım, artık dışarıdan içeri girdiğinizde bir bez afiş görmüşsünüzdür. Hedefe odaklanma. Gelin hep beraber artık hedefe odaklanalım. Çalışmalarımızı da daha da yoğunlaştıralım. Önce en yakınlarımızdan başlayarak insanların sempatilerinin, seçmenlerin ilgilerini partimiz üzerine çekelim. Partimizi ve adayımızı tanıtalım. Bu azgın dönem yönetim karşısında değişimi ve kurtuluşu sağlayacak tek gücün partimizin olacağına insanları inandıralım. Unutmayalım ki partili için başarı partinin başarısıdır. Sözlerime istemeden de olsa sizleri daha fazla sıkmama adına son verirken hepinizi ayrı ayrı içtenlikle saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yaşasın Türkiye, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın İstanbul ve Fatih halkı. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.